Merhaba millet, Totik Channel ekranlarına hoş geldiniz. Umarım görüşmeyeli keyfiniz yerindedir. yüz on iki operatör oyunuyla karşınızdayım. Daha önce kanalda dokuz yüz on bir operatörü çekmiştik. Çok da beğenmiştiniz. Onun yenisi çıktı arkadaşlar. Steam'de var, bakabilirsiniz. Çok güzel bir oyun. Size güzel bir playtime sunuyor. Onu söyleyeyim. Yani yirmi yirmi dört saat arası bir playtime'ı var. Campaign'deki bütün şehirleri oynarsanız eğer. Tek şehri oynayıp sıkılabilirsiniz de o da size bir beş altı saat vaat eder. Tatlı bir oyun. İtfaiyelere, sağlık araçlarına, polisleri sağa sola yönlendirerek yaptığımız bir oyun. dokuz yüz on bir operatör biraz daha, e, sınırlıydı. Gerçekçilikten uzaktı. yüz on iki operatörde bunu çok detaylı ve güzel bir şekilde yapmışlar arkadaşlar. Çok fazla sizi sıkmadan oyuna geçmek istiyorum. Campaign, evet, bizi en fazla mutlu eden kısım burası. Arkadaşlar, İstanbul. İstanbul'da oyunu oynayabiliyoruz artık. Yeni bir tanesine başlayayım ben sizler için. Çünkü olduğum yerden devam edersem sıkıntı olur. Normalde başlıyorum. Harda marda almayın, gözünü seveyim. Oyun gerçekçilikten uzaktı demiştim ya. Uzak değildi de şöyle. Hani mesela bir yerde yangın çıkıyor, bir tane bir yerde de ağaca kedi tırmanmış. Tabii ki yangının önceliği itfaiye için daha fazla. Hani gerçek hayatta da bu böyle zaten. Bunu nasıl yapacağız? Ee, daha önceki dokuz yüz on bir oyununda iki senede bakman gerekiyordu. Yani problem çıkıyor. Fail fail'dı yani. Bunda öyle değil. Önceliğinizi de belirlemek lazım. İstanbul'daki acil servis noktası.
Oh, hi. You came to the right place. Welcome to the Emergency Management Center. This is where all the operators work.
İşte yüz on iki operatörlerinin çalıştığı yer burası.
Here, you can see the situation in the entire city.
Hoş geldin, burada çalışıyorsun falan. Biz bütün şehri buradan yönetiyoruz diyor.
And this is where you will sit. You can put your headphones on already.
Burası da senin oturacağın yer. üç tane ekranımız olsa keşke.
Trouble North City over ten eleven. Yes, ma'am. Wanted to let you know we are en route.
Tamam.
Also, you have a ten eight three zero Nottingham.
Bakın bir olay çıktı mesela. Pop, ne diyor burası? Drinking in public. Burada arkadaşlar biraz okumanız gerekiyor. Evet, üzülerek söyleyeyim.
Operator, going there.
Hafif İngilizce bilmeniz gerekiyor ama drinking in public. Dışarıda içen insanlar arkadaşlar. Bir polis arabası göndermekte fayda var.
fourteen ninety-nine, what do you want to
Yani dışarıda içen insan da polis de olur, bıçak da olur.
Reporting.
Ee, sıkıntı olabilir.
ten four.
Stabbing diyor. Yani, e, kesici bir şeyle yaralanmış biri. Buna tabii ki ambulans gönderiyoruz. Tamam, bu da kalsın şimdilik.
fourteen thirty-one.
Şöyle şunları kapatalım. İki tane olayımız var. Olayın ne olduğuna bakmanız lazım. Oyunun Türkçe patch'i var mı bilmiyorum açıkçası. Bakmadım. Varsa güzel olur. Bu ne? Kırık kemik. Şuna da şunu gönderiyorum. Gerçekle biraz bağdaştırmanız gerekiyor sadece. on numara bir oyun o yönden baktığınızda. Mesela kırık kemik, ya kemiği kırılan birinin, e, ölmesi zor. Hani daha uzun sürer en azından, öyle söyleyeyim. Çok önemli bir şeyse bile, felç bile geçiriyorsa. Ama, e, sharp tool injury dediğimiz yaralanma, kesilme falan bu o kadar şey değil.
Yes, ma'am. Wanted to let you know we are en route. Also, you have a ten eight three zero Nottingham.
Yemekten zehirlenen bir arkadaşımız var. Ona da şey yapalım. Hafif böyle hızlandırabilirsiniz yapacak bir şey yokken.
Ready for action.
Oyun otomatik yavaşlıyor. Şimdi.
one one two, what's your emergency?
Ne oldu?
Stuck in an elevator. Help.
Direkt adres sorun abi.
What's the address, ma'am?
It's
Asansörde sıkıştık. Yardım. Nerede? Şurada. Kaç kişi var?
How many people are there?
four. There's four of us.
Dört kişi var.
Is there an emergency button in the elevator?
Emergency buton, yani acil yardım butonuna bastığımız, bastınız mı?
Not working.
Çalışmıyor. Hangi kattasınız?
Okay, what floor are you on?
I'm not on any floor. I'm stuck in the elevator. Just help us.
Okay, I need you to calm down.
Sakin ol. Abartma. Yani herhangi bir katta değilim.
How am I supposed to calm down?
Sıkıştım falan diyor.
I have a panicking woman here. I'm gonna go nuts.
Okay, ma'am, I'm sending the firefighters to help you. Please, stay calm.
Just hurry. I can't take it anymore.
Anlatacağım arkadaşlar.
Bye.
Yani sakin ol falan dedik.
They'll come as soon as possible.
Orada panik olan bir kadın varmış.
Goodbye.
Ee, problem yaşatıyormuş bize.
Ready for action.
Yeni oyunda
Requesting medical assistance.
Reporting.
Medical'ı boşuna göndermedim çünkü
Going back to base.
mesela abi hayır.
Reporting to the incident.
Heh.
fourteen County nine seven.
Reporting. ten four.
Biraz hızlandırdık. Heh, mesela bribery attempt diyor. Silahlı. Hani
Receiving. Ready for action. Going to the incident.
buna böyle büyük SWAT arabasını
Awaiting orders.
one one two, what's your emergency?
göndermeniz daha doğru olur.
Hello, this is Karen Gessler.
Ne oldu?
Please send police to the restaurant urgently. They robbed and tried to poison me.
What? How did they rob you?
Restorandayım ve soyuldum diyor garip bir şekilde. Paramı geri vermiyorlar falan diyor.
Okay, how did that happen?
Nasıl oldu?
They gave me a soup that was obviously spoiled.
Bana çorba verdiler. Bozulmuştu.
Ma'am, please, talk with the manager.
Müdürle konuş diyorum ben de doğal olarak.
What do you think I just did? They ignored me.
<clears throat> Ha.
I'm sending the police immediately.
Okay.
Tabii şöyle bir şey, biri size bozuk çorba içirmesi tabii ki polislik bir durum değildir. Ama bir problem yaşıyorsanız ve restoranın müdavimleriyle, yani ne bileyim müdürüyle, yöneticisiyle çözemiyorsanız burada tabii ki bir polis devreye girmesi gerekiyor. Avrupa için böyle en azından güzel insanlar. Onu söyleyelim.
Burada ne oluyor? Açık alanda içki içiyorlar. Gördüğünüz gibi oyunun mantığı bu arkadaşlar. Bu tabi harita büyüyor, araçlar çoğalıyor, büyüyor, büyüyor, büyüyor. Bir yerden sonra böyle çıldıracağınız boyuta kadar geliyor. Hani çıldıracağınız demeyeyim de. Çok zevkli. Şu an tutorial gibi düşünün. Hafiften oyunu bize öğretiyor. Zorlamıyor. Mesela tornado çıkıyor. İşte tornado diyorum. Şey ne o, hortum çıkıyor.
My partner and I already took care of that earlier.
Bir anda itfaiye. İtfaiye normalde çok lazım olan bir şey değil. Gerçek hayatta da böyledir. Yani bir ambulansın sıklığında itfaiyeler çalışmıyordur arkadaşlar. O kadar çok yangın veya itfaiyeye o kadar çok ihtiyaç kalmayabilir. Şehir bazında baktığınızda hani İstanbul'da günde kaç ambulans yolculuk yapıyordur veya kaç itfaiye yolculuk yapıyordur. Bu şekilde düşünün istiyorum.
We're done here. Reporting.
Ama mesela böyle bir olay olduğunda, deprem olduğunda, kasırga çıktığında falan tabii ki itfaiye servisleri yetişemeyeceği duruma geliyor. Veya diğer oyunda olmayan sohbetimizi de edelim. Diğer oyunda olmayan bu oyuna ekledikleri ne olmuş?
one one two, what's your emergency?
Hemen söyleyeceğim.
Uh, hello? There's a bomb at the school. At...
Hacı Ayşe Ateş Anadolu Lisesi'nde bomba var diyor. Bomba mı? Oha. Nereden biliyorsun bunu?
How do you know that?
I just know. Send the police.
Sadece biliyorum.
Where exactly is the bomb?
Nerede bomba?
Next to the teacher's room. You need to evacuate the school.
E, öğretmenler odasının yakınında diyor. Ezan da okunuyor. Kim koydu?
Who planted the bomb?
I've heard an older student telling his friends about it.
Emin misin?
Are you sure about the bomb?
Bak yani bomba diyorsun.
Yes. Yes, I'm sure. It can go off at any moment.
I'm sending the police. Please stay calm.
Uh, okay. Thank you. Bye.
Ha mesela etkinlik oluyor. Ee, diğer oyunda olmayıp bu oyunda olan ne var diye söylüyordum. Etkinlikler oluyor oyunda arkadaşlar. Gerçek hayatta da böyledir. Yani büyük bir etkinlik yapılıyorsa muhakkak onun başına bir polis vesaire konulur. Hani illa miting yapmasına gerek yok. Çok büyük açık hava konser alanlarında hani bir ambulans muhakkak bulunur gibi. Bunu kim sağlıyor? Yani belediye veya yüz on iki sağlıyor, öyle söyleyelim oyun açısından baktığımızda. İtfaiye de bomba patlarsa diye gönderdim. Bu arada şeyden değil de patlamış bir enkazı itfaiye taşır. Burada ne oluyor?
Receiving.
Terk edilmiş araç.
one oh one.
Mesela yola park edilmiş araç trafiği blokluyor diyor. Şurada da yakınlaşıp görebiliyorsunuz bakın. Hani trafik kitlene kitlene gidiyor. İstanbul'da da böyledir. Mesela çok kritik yerler vardır. Boğaziçi Köprüsü, Mecidiyeköy alt girişi, ne bileyim e, Vatan Caddesi, aklınıza geldiği kadar. Ve E beşin herhangi bir yere. Hızlanma. Takın bir araba peşine gitsin. Hani bunda da şey olur mesela. Ağır bu zırhlı araçları göndermeyin. Yetişemiyor çünkü. Efendim.
one one two, what's your emergency?
Efendim diyor.
Emergency, yes.
Bir pro, ya bir aciliyetim var, bir şey mi var diyoruz.
Where are you?
Evet var diyor sadece. Baraj yolu iki yüz elli üçte.
What's the emergency?
I've been followed home.
Emergency ne? Eve evet takip
Are you hurt?
I suppose I'm not.
edildim diyor. Eve kadar takip etmiştim.
Is there anyone with you?
Seninle beraber birim var diyorum.
Why? No, I'm I'm alone.
Who followed you?
Kim takip etti seni?
Don't know. He he doesn't look in any uh, particular way.
Could you describe the person who followed you?
He he seems to not have a face.
Ya kim takip etti? Bana onu anlat falan diyoruz. Hmm. Yüzü yoktu diyor.
Does he have a mask on?
Maske mi takıyordu?
How should I know? He has no face.
Ee, uyuşturucu mu aldın diye soralım.
Have you been taking drugs, miss?
Drugs? Why would I take drugs?
Where were you before you came home?
Daha önce neredeydin diye soralım.
I was at a party.
Şimdi şöyle bir şey var. Tamam, ekibi göndermek veya göndermemek sizin elinizde. Şu an gönderirim. Tutorial modunda mesela gönderirim.
I see him.
And what were you doing there?
What? Just partying, drinking with friends and stuff. Yes. No, uh, okay, I, I, I might have. What? He's still there.
As long as you're inside, you're safe.
What if he breaks the window?
Sen saklan diyelim de biz birini
That's why you should hide.
No, he will find me.
gönderiyoruz.
I should definitely fight him.
Allah Allah, olayları doğru yönetemedik.
Operator? Going there.
Saklan diyoruz, saklanmıyor kardeşim. Dediğimizi yapsana sen, boş boş şeylerle uğraşıyorsun.
Awaiting further orders.
Buraya ambulans da lazım olacak. Biri birine vurduysa. E, Ecrin askerle Çınar, Yıl- ha, Çınar Yılmaz polismiş. Böyle Türk isimleri falan da koymuşlar. Çok şık olmuş, güzel olmuş bence.
Burada ne oluyor? Kalp krizi. Kalp krizini abi direkt şey.
Yes, ma'am. Want to let you know we are en route. Also, you have a ten eight three zero Nottingham.
Şu an yok elinizde ama varsa bir helikopter, işte bu tür şeyler yani. Anında acil. Kalp krizinin şakası olmaz. Biliyorsunuz zaten çoğu şeyi. Oyunun size artısını söyleyeyim.
Awaiting orders.
Ben kendi adıma hani e, tamam okul okuduk vesaire de her şeyi bildiğinizi sanarsınız ya.
All right, I need units west, one west one eighteen, one west one eighteen.
Bunda biraz daha şey öğreniyorsunuz. Hani gerçekten belli durumlarda ne yapmanız gerektiğini.
Yes, ma'am. Want to let you know we are en route. Also, you have a ten eight three zero Nottingham.
Çünkü tamam, insan her gün hayatında elektrostatik şoka maruz kalmayabilir. Bu bir gerçek ama hani kalırsan ne yapacağını bilmen lazım.
six thirty-one.
Araba kazası.
fourteen ninety-nine, what you want to put?
Bakın mesela trafik olduğu için polis aracı da yavaş yavaş gidiyor. Ama gidiyor. Bu arada aracın dört kişi kapasitesi var ya, o kapasitedeki insanları dolaştırabilirsiniz. Sıkıntı değil. Hani her yakaladığını geri götürmek zorunda değil. Kelepçeli arkada oturuyor onlar. Size bir zararı yok yani.
Get multiple tickets, we'll get a
İlk günü bitirdik. Mesela hata olarak bir şey yaptıysak burada yazar ki yapmamışız. Bütün olayları çözmüşüz arkadaşlar. Çözmenize rağmen düşük puan alıyorsunuz. Mesela üç bölü üç diyor ya. Soldaki sizin yanlış yaptığınız puandan kırar. Soldaki sizin yaptığınız. iki bölü üç diyorsa şey demektir. Tamam, hani çözmüşsün bir şekilde olayı, okey, ama daha doğru bir yolu var demektir. Yasin Kaya promote etti, terfi etmiş. Şimdi e-mail'larımıza bakalım. Abi garajımda hiçbir şey olmaz mı ya bir insanın? Bir polis arabası satın alalım mı temizinden? Polis lazım olur. Böyle ekibiyle falan alabiliyorsunuz. İsterseniz tek tek şey de yapabilirsiniz. Aracı ayrı alırsın. Burada daha değişik, çok daha gelişmiş araçlar falan da çıkıyor bölüm ilerledikçe. Ee, bunu siliyoruz. Böyle bir şey lazım değil. Bu arada bu mesela yanlış. Hani şu şurada dursun. Tur başlamadan hafif dağıtabiliyorsunuz, ayarlayabiliyorsunuz. Şu tam şehrin ortasında bir yerde dursun. Bu burada kıyıda, bu burada kıyıda, bu buraya yüksek bir yerde bir şey olursa sen de ortada dur, tamam. Bu mesela bana göre daha iyi.
Awaiting order.
Her yere biri yetişebiliyor.
Get multiple tickets, we'll get a
Bir tur daha oynayalım. Bakalım neler başımıza gelecek, neler olacak. Gittikçe zorlaşıyor. Şöyle şöyle hızlandırabilirsiniz. F tuşlarıyla yapılıyor da ben de kayıt şeyleri e, kullanıyorum. F tuşlarında şey bozulmasın diye tuşla tıklıyorum. F bir, F iki, F üç, F dört aynı işe yarıyor.
Returning to base. We're done here. Ready for action.
Diyabetik şok.
Case resolved.
Bu ne? Hızlanma.
Operator starting chase. On my way.
Mesela bu, şunu yollayacağım.
Reporting. In pursuit. Roger.
Sen de buna git.
one one two, what's your emergency?
Ne oldu? Problem ne kardeşim?
Good morning to you.
Günaydın.
I, I, I'd like to, uh...
Sir, you'd like to what?
Ne yaptın kardeşim?
Send an ambulance. Quick. Ah.
Sir, what's going on?
Hızlıca ambulans gönderin diyor.
I, she strangled. I, I strangled her.
Adın ne?
Tell me your name, please.
Uh, Zdzisław. Zdzisław Jakubczyk. <laughs> Oh, God.
Birine zarar vermişler. Nerede olduğunu soralım bari de
Sir, where are you?
I'm at...
gidelim şuraya.
Oh, you slut! She's deceiving me. I- I'm so sorry. I'm sorry.
Abi adam sevgilisiyle kavga ediyor.
Sir, where are you?
Nowhere.
We're done here.
No, ya zarar verdiğini düşünüp ambulansı aradı. Hiçbir yerde değilim diyor şu an. Alkollü de olabilir, her pislik de olabilir. Burayı bekliyoruz arkadaşlar tabii ki.
Standing by. Awaiting orders. Starting chase.
Ve oraya muhakkak ki bir e, lokasyonu, bunu da gösterdiğim iyi oldu. Lokasyonu sonuna kadar beklerseniz tabii ki buluyor. Bura.
Ready for action.
Gidelim.
Receiving.
Polis bir baksın oraya. E, durum raporuna göre ambulans isteriz. Zaten polis kendi de istiyor. Şu an gerek yok mesela. Tamam.
one one two, what's your emergency?
Evet, ne oldu kardeşim?
Quick! There was an accident. A woman was hit by a car.
Kadına araba vurdu. Nerede?
Where did that happen?
At a road near...
Baraj yolu iki yüz yirmi üç. Tamam, ambulans geliyor.
Is she conscious?
Yaşıyor mu? Yani bilinci yerinde mi?
I don't think so. She was hit badly. Hello, hello, miss?
Çok kötü kaza yaptı diyor.
I think she's unconscious.
All right, check if she's breathing.
Ee, nefesini kontrol et.
Tilt her head back, put your ear close to her mouth, and watch if her chest is moving for ten seconds.
Öncelikle insan abi. Öncelikle insan.
Um, oh God, I hope I won't do her any harm.
Kaza nasıl oldu? İşte ne bileyim, yolu bloke eden trafik var mı? Bu önemli değil abi.
I can't hear anything.
Adamı kurtaralım. Gerisi halle, hallolur.
The chest is not moving either.
Do you know how to perform chest compressions, sir?
No, not really.
Kalp masajı yapmayı biliyor musuna falan girdi bu arada.
I'll tell you what to do. Please follow my instructions.
Ne yapması gerektiğini söyleyeceğim. Yapması gerekiyor.
Okay, I'm listening.
Kadın yaşamalı.
Kneel down beside her upper body. Place your hands in the middle of her chest, one on top of the other.
Burada tabii e, size de öğretmişlerdir muhakkak ilk yardım derslerinde en kötü
Can I do that? Should I, shouldn't I ask for consent?
Trust me, you have consent. Place your hands in the middle of her chest on a line between her nipples.
Okay, what now?
tamamıyla nasıl yapacağını öğretiyor. İşte e, düzgün bir şekilde yere koy. Ondan sonra ne bileyim. Burada bana soruyor.
Hello?
Now, push as hard as you can. Use your body weight and keep your arms straight. Then release.
Okay.
Okay.
Now stop. Blow some air into her lungs and repeat until the ambulance arrives.
Will do. Please hurry.
Requesting police unit. Requesting police unit.
Tamam, polisi çağırdık. Ya bir kaza olduysa polis zaten gider arkadaşlar. Bunu söylemesine gerek yok size polis lazım diye.
Receiving.
Hani o ambulans birinin yaralı olmasıyla insan tabii ki daha çok ilgileniyor ama polis de lazım olur. Şey durumu da olabilir. Bunu bilemiyorsunuz. Biraz erken kapattık telefonu. Yani trafiği bloklayan bir araç var mı?
Ready for action.
Am- e, itfaiye lazım mı?
Returning to base.
Hani
Operator?
Returning to base.
bu da önemli bir şey sonuçta.
Ready for action.
Çünkü bütün şehrin kıpkırmızı olmasını inan istemezsiniz yani. Kaybediyorsunuz öyle oyuncu, oyunu.
one one two, what's your emergency?
Anlatacağım.
I'm Michael Miller. I need firefighters if
Vefa Poyraz Caddesi'ne firefighter la şey
What happened?
there's gas leak.
itfaiye lazım.
I was coming back home and I smelled gas. Sir, it's a huge block of flats. Hundreds of people live here.
Yüzlerce insan yaşıyor burada diyor. Bu biraz sıkıntılı bir durum arkadaşlar.
Are you sure you smell gas?
Of course I am. Sir, I know what I'm doing. My dad is a firefighter.
Gaz var burada diyor. Gaz olduğuna emin misin dedik. Ne olduğunu, e, ne yaptığıma eminim diyor.
Do you know where the leak is? What floor are you on?
Sızıntı nerede?
On the ground floor, sir.
Hangi kattasın falan.
I think it's coming from upper floors.
Yukarı katlardan geliyor.
Sending firefighters now.
Ben dördüncü kattayım diyor.
Thanks, I'm coming up.
What?
Yukarı çıkıyorum diyor. Ne alaka lan?
My sister is still in the flat. I need to get her, and I'll try to wake as many neighbors as I can.
Kardeşim üst katta, onu almalıyım diyor. Çık abi, hayır oradan çık.
No, wait. You need to leave the building immediately.
No way! My sister's inside, and plenty of other people.
Hayır olmaz diyor. Kardeşim yukarı katta tabi.
I need to warn them.
Do you have anything that could ignite a spark?
Um, such as a lighter? I don't think so.
You need to leave the building.
Abi çık şuradan.
Firefighters will evacuate everyone when they get there.
I can't leave the building! My sister is there!
Abi kardeşi orada olsa.
You might cause an ignition.
I know it's risky, okay? My dad, all firefighters, they risk their life every day.
Benim babam da itfaiyeydi.
I won't.
Her gün hayatını riske atıyordu.
I need...
Bunu yapacağım diyor. Yapma ne olur. Bum diye ses gelecek şimdi.
I'm coming up! Everybody! Leave the building now! Sixth floor. I'm almost there.
Jesus. It's hard to breathe here.
You need to run! Sir?
Güzel. <laughs> Aferin.
one one two, what's your emergency?
Ne oldu kardeşim?
Hello? A block of flats is on fire.
Efendim?
Jesus Christ, I've never seen anything like this before. There are people in there.
Bunun gibi bir şey görmedim. Bir sürü bina e, havalanıyor.
What's the address, ma'am?
Tamam.
Thank you, ma'am. We already know about the fire.
Okay, I hope you've already sent someone because it looks horrible. Can I help with anything else?
Çok çok kötü gözüküyor. Umarım birilerini göndermiştir.
Got it. That's all, ma'am. The firemen will be there in no time.
I hope so. It's really... It looks really bad. Okay then, I shouldn't block the line. Bye.
Koskoca binayı, yüzden fazla insanın yaşadığı binayı salak çocuk havaya uçurduğu için. Şimdi bazı insanlar, bu da bir gerçek arkadaşlar. Bazı insanları ikna edemiyorsun ki sizi de edemezdik muhtemelen. Böyle bir durumda. Bu ne abi? Epilepsi krizi de yapacak bir şey yok epilepsi krizine.
Operator?
Şu bakalım burada ne oluyor? Bir sürü enkaz var, bilmem ne var. Ölü var.
Returning to base.
Sen de şuna git. Tamam, itfaiyelik durum kalmadı burada. Kırmızı ışık da geçti.
We're done here.
Daha büyük olaylar çıkıyor. Silahlı kalkışma diyor mesela direkt olarak. Hani buna böyle bir dümdüz bir tane polis arabasını gönderirsen ikisini de vurup yoluna devam ediyor herifler.
Reporting.
Ona bayağı SWAT arabaları, böyle bundan daha büyükleri var. Tomalar, ne bileyim bir şeyler göndermek lazım yani.
Operator, roger. Receiving. Going there.
Yani Toma iyidir kötüdür onu tartışmıyorum tabii. İşim siyaset değil, oyunu tanıtmak. Yani terör attempt diyor mesela, direkt silahlı terör girişimi. Pickpocket diyor.
one one two, what's your emergency?
Oh, uh, I've, uh, finally reached you. Hi.
En sonunda sana ulaştım.
<laughs>
Merhaba diyor.
Yes, you've reached one one two. Is there an emergency?
Herhangi bir problem var mı yani?
How, uh, how are you, my friend?
Nasılsın diyor. Şaka mı yapıyorsun?
Is this some kind of a joke?
This call is a part of my life, which is a joke. And yes, yes, <laughs> this is, this is a joke.
Bu bir şaka diyor. E, ya iyi misin kardeşim?
Are you okay, sir?
Sarhoş sarhoş konuşuyor, konuşuyorsun.
I'm good. I feel light as a feather. I'll be floating freely in a moment.
Are you about to jump?
I'm about to fly, mister!
Uçmak üzereyim diyor. Mesela kapatmak sizin de aklınıza geldi eminim yani.
I have felt in control in a long time.
Sir, of course you're in control. You don't have to prove anything.
I'm not enough.
Çıkmış binanın tepesine, atlamak üzereyken yüz on ikiyi
You are important.
Yeah, not really.
arıyor. Ey kardeşim sana ulaştım en sonunda falan.
But I'm tired of being boring.
Ayaklara bak.
Like elevator music.
Asansör müziği gibi sıkıldım diyor.
Do you like music?
Müzik hoşlanır mısın?
<laughs> Who doesn't?
That's great.
En sevdiğin şarkı ne?
Uh, what's your favorite song?
Oyalıyorum arkadaşlar.
I don't have one.
Ee, şey lokasyonunu sorarsam söylemeyecek.
Do you?
That's a tough question. I have a lot of favorite songs.
Oh, music. <laughs> You're right. I... You really care about it. I feel it. I think...
Müzik hakkında konuşunca hayatın gerçek olduğunu bir hatırladı.
I think I'm alone.
Of course you're not alone.
Oh, shit.
Abi git şuna, gözünü seveyim.
I would have jumped. I... I could have been dead by now. Oh, fuck.
Şimdiye kadar ölebilirdim diyor. Atlamış olabilirdim diyor. Falan diyor filan diyor. Kapattı telefonu.
Requesting police unit. Required.
Hamza Özçelik atlıyormuş. Hamza.
Returning to base. We'll get them.
Tamam, bu da şey olsun. Bir olay daha oldu sanırım.
Awaiting orders. Going there.
Gönderelim. Ha, neyi anlatıyordum? İşte Bozcaada'da bir tanıdığım o orada şöyle bir şey arkadaşlar. Nüfusu az bir yer ama yazın acayip kalabalık oluyor. Çok turistik bir yer olduğu için e, bir sürü böyle insanların hareket etmesini engelleyen şey var. Hidrolik bariyerler, bilmem neler, her yerde polis, hani girilmez çıkılmaz işaretleri, inanılmaz bir trafik oluyor. Gemi sürekli çalışıyor. Doldur boşalt yöntemiyle çalışıyor bazı zamanlarda özellikle. Böyle bir durumda yani bütün şehir kilitleniyor bir anda. Gemi sırasını bekliyorlar, gemi bekliyorlar. Atıyorum oradan araba geçemiyor. Hani yapacak bir şey de yok konuyla ilgili. Kızmıyorum buna ama böyle bir durum da olduğunda maalesef acil bir şeye ihtiyacı olanlar o aciliyete erişemeyebiliyor.
Standing by.
Hani tabii ki yol çıkışlarına vesaire araba park ettirtmiyorlar ama gözden kaçabiliyor. Adam bir anda koyuyor, hani bir sürü şey olabiliyor. İnsan sonuçta yani kulun yaptığı bir şeyde muhakkak hatalar olur.
O yüzden trafik önemli yani diğer kişilerin, e, diğer kişilerin gerekli hizmeti alabilmesi için, bu şey olarak bahsediyorum, yüz on iki hizmetleri olarak. Yani bütün şehir kilitlendiğinde oradaki belki garip bir işte patlayan boru veya araba sizin için çok önemli olmayabilir ama o eğer kalp hastası birinin, e, kalp krizi geçiren birine ambulans gitmesini engellerse önemli bir duruma dönüşüyor. Demek istediğim o. Ben oyunu çok beğendim arkadaşlar. Çok güzel. Hani İngilizce biliyorsanız diyeyim muhakkak oynayın. Bilmiyorsanız da ben bakmadım ama Türkçe patch'i vesaire varsa bir bakın derim. Yazıları çevirse yeterli. İngilizce konuşsa falan da olur. Yani Türkçesi olsun. Türkçe cevap verebilirsiniz. Muhakkak vardır diye düşünüyorum. Koskoca İstanbul'u koymuşlar sonuçta. İstanbul'un küçük bir bölümüydü bu. Daha büyüyor. Bütün İstanbul'u ele geçiriyorsunuz. Yüzlerce araçla falan. Gerçekten böyle saniyelik anlık pause basıyordum ben. Böyle anlık olarak o kadar fazla olay oluyordu ki itfaiye olayları, işte bir yerde birileri parti yapıyor, onun başında hani konser oluyor, onun başına adam tutuyorsun. Bir yerde bir büyük bir yangın çıkmış, büyük yangın dediğim on tane itfaiye gönderiyorsun. Sen bir yandan söndürüyorsun, öbür yandan yanmaya devam ediyor falan. Hani büyük yangınlar öyle olur zaten, bilirsiniz. Anlık pausa basarak hareket edeceğim kadar zor bir konuma geliyor. Güzel araçlar alabiliyorsunuz vesaire. Zevk verir yani. Fazla uzatmayayım. Yorumu size bırakayım. Umarım beğenirsiniz. Ben dediğim gibi beğendiğim, sevdiğim oyunları sizlerle paylaşıyorum. Bu da benim son derece beğendiğim, sevdiğim oyunlar arasına girmeyi başardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.